Evet arkadaşlar, biz yurt dışı seyahatimizden döndük. VIP, Vito Rental, oto kiralama ve turizm şirketiyle birlikte seyahatimizi yaptık. Bizi karşıladılar, otelimize yerleştirdiler. İşte gideceğimiz yerlere beraber uğradık. Arabanın içi gayet konforluydu. Konfor alanı içinde televizyonumuzu, her şeyimizi izleyebildik. Seyahat esnasında yolda durup bizim ihtiyaçlarımızı da karşıladılar. Kendilerine çok teşekkür ederim. Herkese de tavsiye ederiz arkadaşlar. Yurt içi ve yurt dışı seyahatlerimde her zaman bu firmayı kullanıyorum. Çok iyi bir turizm şirketi. VIP Vito Rental'i herkese ben tavsiye ediyorum. Sizin için nasıl bir yolculuktu acaba?
Ben çok keyif aldım. Bütün hizmetlerimizi karşıladılar. Açıkçası bizim nazımızı çektiler diyebilirim. Konforunu önemseyen herkese fazlasıyla öneriyorum.
Evet arkadaşlar, biz gerçekten çok memnun kaldık. Kendilerine İstanbul seyahatlerinde her zaman bu firmaya güvenebileceklerini, karşılamalarda, otel bulmalarında her şeyde kendileri destek oluyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.